Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda şöyle göstereyim. Seyirtepe'ye geldik. Van Seyir Tepe. Ee, Kız Kalesi de yazıyor ama ben Seyir Tepesi diye biliyordum ismini yani. Şimdi içeriye de girince göstereceğim size. Bakalım nasıl bir yer ama şuradan manzara zaten ufaktan görünüyor. Hadi gidelim. İçeri ilk girdiğimizde Seyirtepe Kafe Restoran var. Şöyle. Sonrasında dışarıda şöyle sandalyelerin, masaların olduğu bir kısım var. Böyle açık hava güzel bir yer. Manzarayı sona saklıyorum, çekmeyeceğim. Şu kısımda bir park var. Şöyle görüldüğü gibi. Şöyle size şurayı çekeyim dedim. Şimdi yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyoruz. Hazır mıyız? Gerçekten harika ya. Yani Van'ın şu manzarası mükemmel. Görün yani. Eğer Van'daysanız veya Van'a yolunuz düşerse. Böyle oturabileceğiniz kısımlar da var. Park da var böyle. Ama şu manzara mükemmel.